Bir değil, üç değil, beş değil, tam 8 kişi saatlerce uğraştı. İnatçı boğayı kimse yerinden kıpırdatamadı. Görüntüler Somali'nin başkenti Mogadişu'dan. Kesime götürülmek için hazırlanan boğa kimseyi dinlemedi. İnatçı boğayı kesimin yapılacağı yere götürebilmek için Somalililer seferber oldu. 3 kişi önden, 4'ü de arkadan iple hayvanı sakinleştirmeye çalıştı. Bu sırada bir kişi de yanda fırsat kolladı. Ne kadar uğraşsalar da olmadı. Boğa yerinden kıpırdamadı. Sonunda devreye işkence usulleri girdi. Hayvanın vücuduna sivri sopalar batırıldı. Sonunda acıya dayanamayan hayvan bir adım attı. Bu sırada kaldırım taşı tuzla buz oldu. Saatler süren uğraşın ardından boğa kesim yerine götürüldü.